Hemen eve gideyim. Baba T T M.
Olsun oğlum sorun yok. Art Vietnam suyunun son maddesi de hazır. Vietnam suyu herkesi komünist yapacak. Ve Vietnam suyu yiyen herkes bana kölelik yapacak.
Çin merhaba.
Şimdi git Japonya'ya da Vietnam suyu içir.
Emredersiniz efendim.
Herkese merhaba, kapitalist dostlar. Vietnam suyu tehlikelidir.
Vietnam suyu iyi.
Olmaz, kapitalizm daha iyi. Marka dolar yan sildim, komünizm daha iyi.
Bu Çin yine saçma sapan kötülükler yapmış. Amerika bile Çin'in kölesi olduysa işimiz zor. Zengezur, hadi Türkiye'nin evine gidiyoruz.
Q Z K B R sen benimsin.
Hayır, ben senin değilim, aksine sen benimsin.
Çocuklar bile sıcak bir G N B E bedava meyve suyuna ne dersiniz?
Olur.
Olur.
İkiniz de bunu babanıza ayırın.
Emredersiniz efendim.
K K T C aynı zamanda senden bana T R K L R I N S R N getirmeni istiyorum.
Emredersiniz efendim. Osmanlı amca nasılsın? İyiyim Azerbaycan, sen de mi Türkiye'ye gidiyorsun? Evet, Vietnam suyunu Türkiye'ye anlatmak için. Ne oldu, niye bu kadar tedirginsiniz? Türkiye Çin Vietnam suyu adında kötü bir karışım yaptı. Ve Vietnam suyunu içen herkes Çin'in kölesi oluyor, aynı zamanda komünist oluyor. Baba sen hani Kuzey Kıbrıs'ı okuldan getirecektin? Oğlum sana çok kötü bir haberim var, maalesef Çin Kuzey Kıbrıs'a da Vietnam suyu içirmiş. Ve ondan Türklerin sırrını istemiş. Hayır olamaz, oğlumu kurtarmamız lazım, şimdi ne yapacağız? Benim bir fikrim var kardeşim, bütün Türk devletlerini çağır. Tamam. Alo Kazakistan, acil bir durum var, bütün Türk devletlerinin toplayıp benim evime gelin. Tamam, hemen geliyoruz. Beyler, birleşme zamanı. Kimse Türkleri kandıramaz.
Bu kimler gelmiş?
Lan Çin kaşınma.
Bakın benim klem olduğunda da bile diyebilirsek misin?
Bakalım Turan elmasını çıkardığımda hiç kölen kalacak mı?
Hayır olamaz, bu gerçek Turan.
Merak etme, elmasında gerçek.
Aha nb nane yedik.
Bütün köleler kurtulduktan sonra. Götürün bunu.
Tamamdır.
Türkiye abi, artık Çin bana bir şey yapamaz değil mi? Yapamaz, merak etme. Of, bıktım macera şehrindeki hırsızlardan ve suçlulardan. Acaba hep birlikte tatile mi gitsek? İyi de nereye gideceğiz? Atalarımızın şehri Ötüken'e. Çok iyi fikir. Ben diğerlerine de söyleyeyim. Sabah saat dokuzda macera otogarına gelin. Tamam.
Sabah olur. Hadi binelim. Atalarımızı çok özledim. Biz de.
Doğu Türkistan bana teslim edin.
Sana ne, o özgür artık. Hem sen nasıl hapisten çıktın?
Size şrim biti bana verin.
Çin böcek ister misin?
Evet.
Yakala. İğrenç, bile onu yerden bulmuştum. Neyse kurtulduk şundan. N'oluyor lan? Biziz dede. Oo hoş geldiniz Türk torunlarım. Hoş bulduk dede, nasılsın? İyiyim, Ötüken'e hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şehri gezdireyim. Uyan oğlum bak geldi. Bunlar kim baba? Dede bizi tanımadın mı, biz senin torunlarınız. Hatırladım, kusuruma bakmayın torunlarım, biraz unutkanım. Hiç sorun değil dedeciğim. Sen nasılsın Doğu Türkistan? İyiyim, Çin'den kurtuldum, daha da iyi oldum.
Doğu Türkistan bana verin.
İmdat. Sen kimsin lan Çin? Şimdi defolup vergi öde.
T M M abi.
Baba, oğlum seni çok özledim, sonunda özgürsün. Evet ben de çok özledim, artık özgürüm. Biz artık gidelim, her şey için teşekkürler. Türkiye dur, ben kararımı değiştirdim, Ötüken'de kalıyorum. Neden? Babamı çok özlemişim, hem burada Çin bulamaz. Tamam o zaman biz artık gidelim, hepinizi çok seviyoruz. Abi hadi gitmemiz lazım, saat geldi. Tamam. Görüşürüz. Döndüğümüze üzülüyorum.